Bitmiyor ya, bitmiyor. Bitmiyor Allah'ım ya, bitmiyor.
İstemiyorum anne ama istemiyorum.
Ay ama Mert'ciğim, olur mu istemiyorum ya? Bak üzüyorsun anneni. Hani gittik Nur'un evinde bir takım olduk. Hani oyun oynar gibiydi. Bu da aynı öyle olacak işte.
Ama bu kötü bir şey.
Ama anneni üzmen daha kötü bir şey.
Ama ben onları seviyorum. Nur'u sevmiyorum bir tek. Ben kötü çocuk değilim ki.
Tamam. O zaman söyle bakalım bana, sen babanı geri istiyor musun?
İstiyorum.
Hı. O zaman annenin söylediklerini dinleyeceksin tatlım. Tamam mı? Bak yoksa babanı kaptıracağız Mert'ciğim. Baban bize geri dönmeyecek. Ben çok üzüleceğim. Bak kardeşin de çok üzülecek.
Ama ben kötü çocuk değilim ki.
Biliyorum bir tanem. Ama işte bazen iyi şeyler olsun diye kötü şeyler yapmak gerekir. Şimdi sen söyle bakalım bana. Annen için, ailen için iyi şeyler olsun diye böyle bir küçük yaramazlık yapmaya var mısın?
Ay, yine açmıyor bu ya.
Sen hala Cahit Efendi'nin keyfini bekle. Nurhan'ın bir eli yağda bir eli balda ikinci nikahını kıydırsın, sana da tur bindirsin.
Şş, kıyamet koptu diyorum baba. Sabah sabah İclal'in sesiyle uyandık. Hala konuşuyorsun.
Laf. Sanki kızlar yarışıyor. Sen de Tayyar Efendi ya.
Ha, senin o yere bakan, yürek yakan kızın adamları yarıştırıyor maşallah, adamları.
Tövbe. Kahvede el alemin dedikodusundan yaka silkiyorsun. Buraya gelip yeğenimin dedikodusunu yapıyorsun.
Ay, ayrıca baba hiçbir şey bilmeden konuşuyorsun. O iş öyle senin bildiğin gibi değil. Nur öyle bebek var diye, Mert üzülüyor diye yani insanlığın...
Anacığım, yavrum bir şey olmadı değil mi anneciğim?
Al bunları da al. Al.
Aman kızım.
Taş yağıyor başımıza ya.
Kızın başına gelecek.
Aha işte Nazan geldi. Bastı çiftliği, ben şimdi onu göstereyim.
Dur kızım.
Bana bak, ben o taşı senin.
Tövbeler olsun.
Küçük bey.
Söyleyin Nur'a babamı bıraksın.
Vay başımıza gelen.
Ay yapma! Allah'ım ya Rabbim.
Oğlum ama ne yapıyorsun? Ver bakayım şu taşları bana.
Bak sen şu bacaksıza ya.
Söyleyin o kötü cadı Nur'a babamı rahat bıraksın. Yoksa bu taşları kafasına yer.
Aa, ama olmaz böyle Mert. Yürü bakayım, yürü. Allah Allah. Hafize Hanım siz de merak etmeyin, taktırız camlarınızı.
Allah'ım bunlar da mı gelecekti başımıza?
Hadi yürüyün içeri, yürüyün.
Aferin benim oğluşuma bak. Bitti gitti. Bir tane yaramazlık yaptık. Bitti gitti. Oh bravo sana. Aferin.
Aferin benim akıllı oğluma. Koca adam olmuş da annesine korumalık yaparmış. Oh, oh.
Ah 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 el kadar çocuk düşman kesildi başımıza. Allah'ım ya Rabbim bu nasıl iş ya Rabbim nasıl?
Böyle şey ne gördüm ne işittim ya. Tam yeniden evlenirler mi diyordum. Bu oğlan varken olmaz. Dünyada olmaz.
Hayır o kadar akıllı uslu çocuk nasıl yaptı böyle bir şey ben anlamıyorum ki. Anası öğretiyor tabii. Dolduruyor çocuğu fiştek fiştek. Allah bilir o taşı da onun eli.
Sus kız, anası dolduruyormuş. Dolduruyorsa dolduruyor. El kadar çocuk eşkıya kesildi başımıza. Bu ne canım ya? Vallahi sinirim asabım bozuluyor. Günah. O yavruya da günah, bize de günah. Ah kızım bir yerine bir şey olsaydı ya kafan gözün yarılsaydı.
Ay anne abartma.
Anne abartma. Cam çerçeve başımıza inmiş, anne abartma.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Bizim derdimiz yetmiyor. Bir de Nur Hanım'ın gönül işleri çıktı başımıza ya.
E, battı her yer, biz de bunları toplayalım bari.
Bırak sen bırak. Bir yerini keseceksin bir de başımıza iş çıkarma. Otur şöyle sen. Otur. Hah, telefonum nerede benim?
E İclal arayacak bir şey işte camcıyı. Çağırsın, gelsin, taksın, versin parasını Allah Allah.
Ha, benim derdim camdı zaten.
Kimi arıyorsun sen?
Kim aranır şimdi ha? Kimi aramak lazım ha? Hah.
Ya Nur, aç şu kapıyı. Nur lütfen diyorum sana, lütfen. Bak konuşmamız lazım. Nur! Ya bu benim suçum değil, tamam mı? Ya ben böyle olacağını nereden bileyim Allah aşkına? Evin kapısının önünde gazeteciler varmış. Ben bunu nereden bileyim? Bak gidiyorum. Sırf seni zor durumda bırakmamak için gidiyorum. Ama telefonlarımı açmadığın sürece tekrar geleceğim. Anlıyor musun? Gelmeye devam edeceğim.
Allah'ım biz nasıl kurtulacağız birbirimizden? Nasıl kurtulacağız? Hala şu an hiç konuşacak durumda.
Başlatma şimdi durumuna. Sen bizim ne durumda olduğumuzdan haberdar mısın ha?
Anne, ver ben konuşayım.
Hala ne oluyor?
Ya anne versene ben konuşayım.
Sen iki aşk arasında yazı tura atarken.
Hala ne biçim konuşuyor?
Ya sen? Sen ne biçim yaşıyorsun kızım ha? Sen bir gün elin adamıyla böyle el ele göz göze, öbür gün eski kocanla ha? Sen bir ona bir buna mavi boncuk dağıtırken burada ceremesini biz çekiyoruz hanımefendi.
Hala, hala ne oldu söyle bana. Söyle. İclal yine bir şey mi söyledi sana? Ha? Ne yaptı size söyle.
İclalmiş. İclal'e gelene kadar el kadar çocuk efelendi artık be. O el kadar çocuk almış boyu kadar taşları, camı çerçeveyi başımıza indirdi başımıza. Taşa tuttu evimizi Sabi Sübyan, taşa tuttu, taşladı bizi. Söyleyin Onur'a dedi. Babamı rahat bıraksın dedi. Eğer babamı bırakmazsa bu taşlar camı çerçeveye değil, onun... Söyletme beni, söyletme. Kızım, çok mu zor bu adama peşimi bırak demek ha? Çok mu zor eli karnı çocuklu kadının kocasını yuvasına göndermek ha? Ha tabii zor. Sen bir öyle bir böyle yaşarken zor tabii, zor.
Ver ben konuşacağım artık anne. Alo kızım. Sen bakma buna. Bu taşları yedi, kafayı da yedi. Cinnet geçiriyor. Alo. Alo Nur. Aman anne kız duymamış bile seni bağırıp duruyorsun.
Nur, bana ihtiyacın olduğunu biliyorum. Nur açar mısın kapıyı? Nur gazeteleri yeni gördüm. Senin için endişeleniyorum. Açar mısın lütfen kapıyı? Nur! Nur! Nur, Nur şu haline bak. O adam ne yaptı yine sana?
Bak lütfen.
Nur, Nur yüzüme bak. O adamdan gerçekten kurtulmak istiyor musun? Bu işkence bitsin istiyor musun? Herkes için, kendin için, o küçük çocuk için, doğmamış bebek için, hatta Yiğit için bile. O adamın ait olduğu yere dönmesini istiyor musun?
İstiyorum. Başka çarem yok. İstiyorum.
O zaman bunu yapmaktan başka çaren yok.